Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Türkiye İş Bankası olarak ihracat sektörünün ülkemiz ekonomisindeki rolünün bilincindeyiz. Bugün güçlü bir Türkiye için yepyeni bir güç birliği içerisine giriyoruz. 500 milyon dolarlık uygun koşullu nakdi kredi paketleri, ihracatçılarımızın sınırları aşmasına ve kendilerine yeni pazarlar bulmasına destek olacak uygun faiz oranlı fuarlara katılım kredisi, kadın girişimcilerin ihracatla büyümelerine destek olmak amacıyla onlara özel ve uygun faiz oranlarıyla hazırlanan ihracat kredileri, Anadolu Sigorta'dan indirimli emtia taşıma sigortası ve elektronik teminat mektuplarında çok uygun komisyon oranları ihracatçılarımız için sağlanan avantajlardan sadece bazıları. Ayrıca bu işbirliğini daha da pekiştirecek Maximiles Team İhracatçı Kart ve Maximiles Team İhracatçı Kart Premium'da ihracatçılara destek olmanın verdiği gurur ve mutluluğun diğer kaynakları. Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Türkiye'nin Bankası dünya yolunda Türk ihracatçısının yanında.